İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Çanakkale'de kaliteli yem için çalışmalarını sürdürüyor. Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında yapılan çalışmaların sonuncusu, Biga'da düzenlenen tarla günü oldu.
İlimizde 10 ilçe, 114 köy, 226 üretici tarafından 3334 dekar alanda çalışma olarak yapılacaktır.
Tarla gününe katılan İl Tarım ve Orman Müdürü Nazan Türkaslan, yemdeki kalite artışının karlılığı da arttırdığına dikkat çekti.
Kaba yem üretimi hayvancılığımıza çok önem arz etmektedir. Sudan otunun özelliği de ısıya ve kuraklığa dayanıklı bir bitki olması sebebiyle günümüz şartlarında üretiminin yaygınlaştırılması son derece önemlidir.
Tarla günü silajlık sorgum otunun hasat edilmesiyle sona erdi.